Merhaba, ben Murat Nuru Çakıcı, Kırıkkale Üniversitesi Meslek Yüksekokulu e, Kontrol Otomasyon ikinci sınıf öğrencisiyim. Bugün nesnelerin interneti dersi için e, neydi programımızın adı? C H üç yüz kırk driver'ını indireceğiz. Yani Arduino programı üzerinden yan sanayi veya çakma olanları da çalıştırabilmemiz için gereken plugin'dir kendisi. Ee, hocamızın bize vermiş olduğu dosyada burada kendisi e, Arduino ve C H üç yüz kırk driver'ını veriyor. Buradan linke gidiyoruz veya direkt internetten C H üç yüz kırk yazıp bir tane linkten ulaşabiliriz yine. Windows için olana basıyoruz. Hemen kuruluyor. WinRAR'ımızı açıyoruz. Exe. Evet. Install diyoruz. Ve install dedi. Kapatıyoruz ve artık C H üç yüz kırk driver'ımız bilgisayarımıza yüklenmiş bulunmakta. İzlediğiniz için teşekkür ederim.